Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel, farklı, ilk kez göreceğiniz bir örnek paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size göstereyim. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Benim elimdeki bu yazma polyester bir yazma. Buna rağmen delinmeden oldukça düzgün şekilde tığlandı. Ben iki zincir çekerek tığlıyorum yazmalarımı. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Yazmamın kenarını tığlarken benim kullandığım ipim Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil. Şöyle yeşil ipimi göstereyim. İçinde pembe ve sarı tonları hakim. Çiçeklerde de yine pembe ve sarı kullanacağım. Pembe ipim Altın Başak doksan bir numara. Ee, sarı ipim, hardal sarısı ipim Altın Baş, e, Leylak marka yedi yüz seksen altı numara sarı. Şöyle şu taraftan göstereyim arkadaşlar. Bu iki ipi kullanarak çiçeklerimi hazırlayacağım. Oyamı yaparken benim tercih ettiğim e, tığım yirmi bir numara. Şöyle göstereyim tığımı. Ben yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanarak oyanızı yapabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. E, hangisine elinize alışkınsa hepsiyle oyanızı yapabilirsiniz. Hemen modelimizin yapımına geçelim birlikte. Çok güzel bir model olacak bittiği zaman. Birlikte yapalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Benim anlattığım sayılarla yaparsanız aynı sonucu elde edersiniz. O konuda bir endişeniz olmasın arkadaşlar. Geldim şöyle tığ battının altından. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Birazcık daha net, netleştirelim, daha güzel fark edebilin diye. Üzerine bir, iki, şöyle göstereyim. üç tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battının altından giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak küçük bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine üç tane zincir çekerek tekrar tığ battının altından tutturuyorum. Çiçek yuvaları arasında ben bu çimenden üç tane yapacağım ama siz dilerseniz daha fazla sayıda veya daha az sayıda yapabilirsiniz. Tamamen yapacak olan kişinin keyfine, zevkine kalmış. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yine üstüne beş zincirimi çekiyorum, geri döndüm. Yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Şöyle yazmamı arkadan alırsam ışık konusunda daha az sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Üstüne yine bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığ battıya geldim. Şimdi burada yuvamızı yapalım. üç tane yaptık ara çimen. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, şöyle beş zincirimi çektikten sonra bir defa doladım. Bir tane tığ battı var önümüzde. Bu tığ battıyı atlıyorum. Tığ battının bittiği sık iğneden şöyle Giriyorum. iki iki çıkarak bir trabzan yapıyorum. Bir defa doladım, yine zincirimin altından girdim, iki iki çıktım. Bir defa doladım, yine zincirimin altından girdim, iki iki çıktım. Bir defa doladım, sık iğneden giriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yine bir defa doladım, zincirimin altından girdim. Bir defa doladım, yine zincirimin altından. Şu anda altı tane oldu. Bir defa doluyorum, yine sık iğneden. Toplam yedi tane trabzan yaptık. Şöyle en başta, ortada ve sonda birer tane sık iğne de var. Aralarda kalan ikişer tane de tığ battı zincirinin altında oluyor arkadaşlar. Üstüne on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Örneğimin tersini döndüm. Ters tarafta ilk yaptığımız trabzanımızın tepesinden sık iğne ile zincirimi tutturdum. Bir zincir çekip şöyle ön yüze döndüm. İkinci zincirim, üçüncü, dördüncü zincirim, dört zincire tamamladım. İki defa tığımın ucuna ipimi sarıyorum. Yuvaya geldim. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım o büyük trabzanımın önünden girdim. iki iki çıktım. Şöyle oldu. Yine bir defa doladım. Yine büyük trabzanımdan giriyorum. iki iki çıktım. Yine bir defa doladım. Aynı şekilde. Üçüncü trabzanım. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Dördüncü trabzanım. Beşinci trabzanım. Altıncı, yedinci ve sekizinci. Bu şekilde sekiz tane trabzanımı yaptım. Düzeltiyorum. Ve sık iğne ile tekrar sekizinci trabzandan sonra hiç zincir çekmeden yuvadan tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane trabzan yaptığım için iki, dört, altı, sekiz, dokuz olmuş. Bir tanesini yanlış saydık. sekiz tane zincir çekiyorum. En baştaki ters yüzü döndüm. Ters tarafta en baştaki trabzandan tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar düz tarafı döndüm. Sık iğne ile zincirimin altından kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem, dördüncü sık iğnem, beşinci, altıncı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnemizi yanına yaptık. on üçüncü sık iğne yuvadan.
Böyle bir yaprak yapmış olduk bu kısmını arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çekiyorum. Geri döndüm. Yuvaya tutturdum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Yine geri döndüm. İki tane bu şekilde buraya yuva yapmış olduk. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa doluyorum, yuvaya geldim. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. iki iki çıkarak küçük bir trabzan yaptım. Buraya sekiz tane trabzanımdan dolduruyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına dört, yanına beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane de yuvadan yaptım sık iğnemi bu şekilde tamamladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığımız trabzanımızın ucundan şöyle yaprağımıza tutturalım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Kirpiğimi tutturdum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bu şekilde sık iğnemi yaptım. on üçüncüyü yine yuvadan yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincirle bir tane tığ battı atlatıp ikinci tığ battının altından girerek çiçek yuvamı şöyle tamamlamış oluyorum. Devamında bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıkarak trabzanımı yaptım. Bir sonraki tığ battıdan bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç zincirle tekrar tığ battının altından tutturuyorum. Ben şimdi bir tane daha çiçek yuvası ekleyeceğim arkadaşlar yanına. Sonra üst kısmını, çiçeğini beraber yapalım, birlikte süsleyelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şimdi süsleme kısmına geçelim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde dolanarak çimenimizi örüyoruz. Hemen çiçeğimizin yapımını da anlatmak istiyorum. İlmeğimi oluşturdum sarı ipimle.
Geldim. Şuradaki on dört zincir çekerek bıraktığım yuvadan sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir kere doladım. Aynı yuvaya tekrar geldim. Hepsini birden çıktım. Bir defa doladım. Aynı yuvaya tekrar geldim. iki iki çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Yine ikişer ikişer, üç kere de çıktım. Bu şekilde toplam beş trabzan yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. Son yaptığım trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, şöyle göstereyim. altı tane sık iğnemi yaptım. Yedinci sık iğnemde yuvadan şöyle oldu. Burada arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. yedi zincirimle yaprağımın ucundaki dört zincir çekerek yaptığım yuvaya ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne yine bir, iki, üç, dört zincir. Yine aynı yuvaya geldim. Yine aynı yerden tutturuyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Şöyle yaprağımızın en başından yeşil yuvamıza sık iğne ile tutturuyoruz ipimizi. Şöyle oldu. Üstüne bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. yedi zincir çekerek bıraktığım boşluğuma şöyle on tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinciyi burada dört zincir çekerek bıraktığım küçük yuvadan yaptım. on tane sık iğnemi yedi zincirime doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. üç tane bu şekilde beş zincirli kirpik yaptım. Aşağıya doğru şimdi yandaki yedi zincirimden giriyorum sık iğne ile. İkinci sık iğnem yine on tane yapacağım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptık. on birinciyi yeşil yuvamızdan yapıyoruz. Şöyle çiçeğimiz oluştu. Üstüne iki zincir çektim. Yandaki yuvaya geldim. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Aynı çiçekten bir tane daha yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Hepsini birden çıktım. Bir kere doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir kere doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki kere doluyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki kere doluyorum. Yine iki iki çıkıyorum. Bu şekilde yaptık. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geri döndüm. dört zincirle kirpiğimi son yaptığım trabzanımın önünden düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü, beşinci, altıncı, altı tane sık iğnemi yaptım. Yedinciyi yuvadan yapıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Yaprağımızın tepesine yaptığımız dört zincirden yedi zincirimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yuvaya dört zincirimi tutturdum. Bu tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle şöyle çiçeğimi biraz toparlayayım, kaydı. Şuradaki zinciri de geçerek yeşil yuvadan o zinciri de içine alacak şekilde sık iğne ile yedi zincirimi buradan tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Şöyle biraz elimle de düzelteyim. Düz yönünü döndüm. Düz tarafta yedi zincirime on sık iğne ile başlıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yuvaya on birinci. dört zincir çekerek bıraktığımız küçük yuvamızdan on birinci sık iğnemizi de yaptık. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine kirpiğimi düğümledim. Hemen Yandaki yedi zincirime sık iğne ile geçtim. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemi yaptım. on birinci sık iğnemi de yeşil yuvamızdan yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Burada arkadaşlar biraz şöyle yaptığımız çiçekleri yeşil yuvamızda ileriye doğru daha toplu dursun diye düzeltiyoruz. Yapraklarımız da yanında. Oyam bu şekildeydi. Şimdi diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip göstereceğim size. Ben oyamın diğer çiçeğini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de düzelttim. Modelim bittiğinde bu şekilde görünüyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Özellikle yeni model arayanlar için güzel bir seçenek oldu diye düşünüyorum. Ee, şimdiden e, beğen butonuna basarsanız çok sevineceğimi ve kanalıma abone olmanızı rica ettiğimi hatırlatayım. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak Oya Hanım sayfamda. Herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.